MMO Bilgesi'nden herkese merhabalar. 2 dakikada bir MMO serimizin yeni bölümü Renaissance Heroes ile karşınızdayım. Renaissance Heroes ülkemizde Türkçe dil desteği ile Arkarena tarafından yayınlanan bir MMO FPS oyunu. Adından da anlayacağınız üzere bizleri Rönesans dönemine götüren bu oyun hızlı oynanışı ile dikkatleri çekiyor. Oyunda geniş ve oldukça da ilginç bir silah yelpazesi bulunmakta. Crossbow'lardan top tüfeğe, hatta balyoz gibi silahlara kadar değişik ve eğlenceli ölüm makinelerini kullanabiliyoruz. Oyunun hikayesi ünlü bilim adamı olan Leonardo da Vinci'yi konu alıyor. Leonardo da Vinci'nin ölümünün ardından en gizli buluşu olan zaman makinesi ve tabii ki diğer buluşları tüm dünyaya dağılır. Bu eserler o kadar kıymetlidir ki dönemin bütün süper güçleri bunları ele geçirmek için amansız bir savaşa tutuşurlar. Sanırsam oyunun hikayesinden yeterince bahsettik. Biraz daha oyun modlarından bahsedelim. Oyunda deneyebileceğimiz birçok mod bulunuyor. Bunlar en temel modlardan bayrak kaçırma ve ölüm oyunu gibi oyun tipleri olurken lonca savaşları, günlük görevler, achievement gibi sistemlerle süslenip zenginleştirilmiş. Ayrıca oyunda sadece diğer oyuncularla değil kendimizi geliştirmek için botlarla kapışabiliyoruz. Biraz da oyundaki karakterlere göz atalım. Renaissance Heroes'ta 4 farklı karakter bulunmakta. İlk karakterimizin ismi Rossi. Da Vinci'nin yardımcısı olan Rossi, otomatik tüfekler ve topuz saldırılarında uzman bir karakter. İkinci karakterimiz ise Ayşe. Direkt olarak Türk kültürü baz alınarak hazırlanan Ayşe, yaylı silahlar konusunda uzman. Üçüncü karakterimiz olan Barossa bir denizci. Denizci ve korsan olunca doğal olarak top sınıfı silahlar aklımıza geliyor. Barossa da bu silah sınıfında uzman. Son karakterimiz ise Jagui. Yattığı mezardan dirilerek tekrar savaş alanına dönen bu karakter çekiçler konusunda uzman. Uzun lafın kısası Osmanlı'nın da mücadele ettiği bu oyun hızlı oynanışı, güzel grafikleri, merak uyandıran hikayesi ve farklı silahlar çeşitleriyle size yeni bir MMO deneyimi yaşatacak.